Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün şöyle yapraklı çiçekli bir modelle karşınızdayım. Şöyle yazmanın içindeki hardal sarısı ve krem rengini kullanacağım. Altına da yeşil. Siz dilediğiniz renge, dilediğiniz yazmaya yapabileceğiniz hoş ve güzel bir model olacak sevgili hanımlar. Bu yaptığım modeli isterseniz çeyizlerde, isterseniz de kendinize yapıp satabilirsiniz veya kendinize de yapıp örebilirsiniz sevgili hanımlar, değerli dostlar. Şöyle ipimi hemen kenara almadan önce sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz destek amaçlı destek olabilirsiniz bana. Abonelik tamamıyla ücretsiz bu arada. Eğer bundan sonra modellerimi de görmek istiyorsanız da zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz her video yüklediğimde siz haberdar olursunuz videolarımdan. Sizden ricam küçük olsa da bir yorum ve beğeni de ihmal etmeyin sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şöyle hemen iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet, bu şekilde zürafalarımı yaptım. Ben şöyle zürafaya ipimi düğüm atıyorum. Bir iki tane zürafa boş yapacağım. Hemen şöyle zürafama geri dönüyorum. Evet, hemen şöyle zürafaya geri döndüm. Hemen bu şekilde kirpi yaptım. Hemen ikinci kirpiyi de yaptım ve ipimi aşağı attım. Şöyle iki tane zürafa araya yaptım. Hemen üçüncü zürafaya atıyorum. Ve tekrar hemen bir kirpik yapıyorum. Hemen buraya da iki kirpik yaptım. Ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen iki tane zürafa araya yapıyorum. Hemen üçüncü. Hemen iki tane kirpik yapıyorum. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Şimdi modelimizin alt kısmı bu şekilde olacak. Ara model hem de alt kısmı modelimizi bunun üzerine kuracağım. Evet.
Hemen iki tane kirpik daha yapıyorum. Şimdi modelimizin alt kısmını bu şekilde ilerliyorum. Hemen şöyle ilerleteceğim. İlerledikten sonra tekrar beraber olacağız. Evet, hemen şöyle alt kısmını bu şekilde tamamladım. Yazmamızın etrafını bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi hemen ipimi alıyorum. Şöyle bir tane boş bırakıyorum. İkinci yaprağa şöyle düğümümü atıyorum. Hemen diğer yanındaki yaprağına da atıyorum. Ve burada bir yuva oluşturdum. Şimdi hemen bu şekilde şöyle düğümümü attım ve içine şöyle 1, 2, şöyle 3, şöyle alt kısmı minik olduğu için bu şekilde minik kirpikler yapıyorum. Hemen bu şekilde bunu alıyorum. Krem rengi ipimi şimdi tekrar bir tane bırakıyorum. İkinci, şöyle ikinci kirpiğe düğümümü atıyorum. Hemen yanındaki kirpiğe de ipimi attım. Şöyle bir yuva yapıyorum. Hemen şöyle ipimi bakın iğnemi buradan geçirdim. Ve bu şekilde şöyle 1, 2, 3, 4. Şöyle tekrar 4 tane kirpik yaptım buraya. Hemen evet. Şimdi tekrar bir tane bırakıyorum ve hemen şöyle kirpik Bu şekilde hemen tekrar yanındaki kirpiğe de bu şekilde ipimi atıyorum. Hemen şöyle ipime düğümümü atıyorum ve 1, 2 ve 3, 4 tane kirpik yapıyorum. Şöyle hoş ve minik bir model, çıtı pıtı bir model oldu. Evet. Bu şekilde modelimin alt kısmını bu şekilde ilerledim. Evet. Bu şekilde bakın çok hoş, şöyle tatlı minik bir model oldu. Şöyle sade yazmaların etrafına namaz örtüleri bu şekilde ince model sevenler için çok hoş bir model. Şöyle isterseniz iki renkli yazmalarda tek tek yapabilirsiniz veya şöyle rengarenk de yapabilirsiniz. Bu şekilde. Şöyle ben iki renk kullandım. Siz daha farklı renklerle de yapabileceğiniz çok güzel, hoş bir model sevgili hanım. Bu modeli de şöyle 300'e yazmayla beraber fiyatını veriyorum. Yazmayla beraber hanımlar. Malzemeler hepsi sizden. Bu modeli de 300'e rahatlıkla yapıp satabilirsiniz. Evet. Evet, model bu şekilde hanımlar. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.